Bugün sönmeyen mum deneyini yapacağız. Bunun için malzemeler bir adet bakır tel, kalem ve mum. Önce bakır teli spiral şekli vererek sarıyoruz ve uca doğru koni şeklini alıyor. Buradaki gibi. Sonra mumumuzu yakıyoruz. Görüldüğü gibi bakır iyi bir iletken olduğundan alevin oluşması için gereken bazı maddelerin tutuşma sıcaklığını engelliyor ve mum yanmaya devam ettiği halde alevi gözükmüyor. İzlediğiniz için teşekkürler.